Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sefer daha beraberiz. Bugün Minecraft Pocket Survival serimize devam ediyoruz. 3. bölümde. Hadi çıkalım abi. Salın.
Nereye? Ha tamam.
Haydır birader. Lan. Oha.
Hadi.
Abi altın zırhlı okçu.
Oh oh oh, hadi hadi onu avlayalım.
Aynen. Oğlum ben uzaktan saldıracağım.
Deli zor.
Gel lan.
Tamam. Ben yakın müdahale. İlk müdahale benim.
Lan.
Bunlar pantolon farklı lan.
Oha. Aynen biraz ince.
Oo aldım abi hepsini.
Tamam abi. Sen altın zırhı falan giy.
Abi bir daha altın. Ha altın.
Abi senin ayakkabın çok güzel var ya. Bana versene.
Abi bir dakika.
Ayakkabıyı.
Ben ayakkabıya şey taktım. Altın yaptım kafayı da. Al abi, ben elimdeki tüm zırhları sana atıyorum. Sen
Lan bana... Aa, oku ver, oku ver. Oku ver.
tek ok vardı ya.
Ya oğlum ver işte. Abi demir var ya zaten.
Ha bir de ha senin bir de zincir ayakkabı gerekiyor sana. Al bakalım.
Aynen. Sağ ol. Abi ben demir kaskı mı kullanayım yoksa enchant'ımla şunu mu? Ben zincir kask mı?
Abi hayır biz şey canavar abi iskelet vardı suda.
Ya oğlum oku at dedim ya sana.
Ne?
Oku at dedim ben sana abi.
Attım ya.
Lan arkadaşlar ya. Gene gitti.
Oldu.
Çok üzgünüm.
Abi bak ben çıkacağıma korkuyorum.
Ya.
Çabuk gel.
Abi çıktı zaten.
Çıktım be.
Arkadaşlar nedense bu sorunları yaşıyoruz.
Evet ya.
Yaşamaktan da canımız sıkılıyor zaten.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi size? Benim
He abi tamam gel.
Ayberk 1969.
Ne diyorsun lan?
Abi öleceğim.
Abi. Oha. Oğlum sen çekil. Ay bana ok at demiştim ama ya.
Neresin oğlum sen? Attım ya ok sana.
Hayır abi atmadın.
Ha.
Evet.
Vallahi ben bütün okları bitiriyorum.
Oha manyak. Manyak oldu çerez. Çerez oldu çerez. Çerez.
Kere.
He öldürdüm.
Oo!
Abi bırak okları ya.
Bir ok var. Al abi. <gasps> Ayberk öldü. Üstünden oku attım ona.
Lan atma atma.
Allah.
Attın mı lan?
Neyse içinde.
Ya Ayberk ya.
Ay. <laughs> Oo.
Abi beni koru bari.
Ay bak burada çok güzel bir mekan buldum ben.
Lan.
Oo bak. Burada teras varmış.
Oğlum en azından.
Köylerin. Aa abi çok güzel biri geliyor.
Abi bırak bana. Lan.
Aa pardon.
Oğlum tamam abi uzaktan sallayacağım.
Sen arkadan ben önden. Sen okla. Ben of. Tamam al abi sen her şeyi.
Aa. Abi.
Neredesin lan sen? Ha.
Oğlum öyle çok zırhımız oldu ki lan.
Abi var ya eskiden çok şey etimiz olurdu. Aa neredesin?
Oğlum deri zırh çok işe yaramaz şu anda ya.
Abi örümcek var.
Ana deri.
Abi sen benim her şeyi koru, ben bir tane örümcek var burada.
Abi okla da saldırmıyorum bunu artık ya.
O ölmüş zaten. Abi bak sen istersen olta falan yap, balık falan tutalım. Arkadaşlar isterseniz yazın bir de şey Balık olarak başka şeyler tutuluyor mu diye.
Abi bende yay var, ne oltası? Ya abi bir şey diyeceğim.
Yani
Benim açlık barım azaldı ya. 3 oldu.
ben de var. Bende var. Ben sana bitrotları atayım yapsan.
Hayır abi gerek yok. Burada bir tane ekmek var da bizim crafting'imiz yok işte.
Ha işte ben crafting'den onu yapayım diye. Gel hadi gidelim. Ben eve, crafting'in olduğu eve.
Nereye gideceğiz? Ve oğlum o zaman eşyaları alalım.
Dur hayır hayır, ben sadece değiştirmek için diyorum. Evet burası değilmiş. Bura değil, bura değil. Bana bak, bura değil.
Abi tamam güzel.
Dur o zaman.
Bir tane daha yün bulabilsek zaten tamam da. Abi zırhını falan al sen gene.
Köylü. Köylü. Çıldırma.
Abi sen gene zırhını al dedim ya.
Ya abi zırh.
Oğlum hiç yemeğimiz yok ya. Üf. De elmaları bıraktığımız iyi oldu.
Ya ben de...
Ana abi şey okçu.
Ne oldu? Ne oldu? Nerede?
Benim olduğum yerde.
Tamam hemen geliyorum yanına.
Abi yanıma geliyor ya.
Hemen yanında müdahale yapacağım. Tamam gizlice.
Gel abi okumu harcamak istemiyorum.
Tamam müdahale ediyorum. Müdahaledeyim.
Öldür abi adamı.
Abi ben ölüyorum. Abi çok canım az.
Sen yürü git, yürü git. Ha.
1,5 kalbim var.
Abi eve gir sen, eve gir. Tamam benim canım var.
Yemek yemem lazım.
Hiç yemek yok abi.
Acayip.
Bir tek pişmemiş domuz eti var.
Ben yedim onu.
Lan.
Yemiyorum. Arkadaşlar o kadar büyük bir yemek sıkıntımız var ki. Ya bir dakika dur, bizim odun yok mu hiç?
Ya.
Ya sticklerle ben bir tane stick alıyorum. Şey yapacağım. Abi olta falan yapalım.
Abi o pirzolayı pişirsen ye.
Ha pirzolayı pişireceğim.
Aynen. O bir şey. Abi sana milyonlarca buğday varmış ama ya.
Lan oğlum.
Onu pişir işte. Ben seni korurum.
Altına stick koydum. Bir dakika ben bir de abi bizim chest'te falan şey vardı, ekmek. Ha o şey köyde kaldı.
Abi ben yedim o ekmeği. Aynen de ben bir tane ekmek yedim işte.
Arkadaşlar var ya o köy var da.
Abi o köy bize lazım lan.
Oğlum öleceğim bak. Ben bitrotları bitiriyorum.
Tamam abi ye ya. Oğlum ben artık şu pancarları yiyeceğim artık. Ne yapayım abi?
Abi sen bitirme bari pancarları.
Hayır abi pancar yiyeceğim sadece.
Arkadaşlar canımın dolması için yapıyorum bunları ama.
Hiçbir şey yaramaz.
Ya elimizde hiçbir şey yok. Odun bile yok yani. O derece durumumuz kötü yani.
Oğlum ya en azından pancarla bir yemek veriyor ya.
Abi her yer.
Aa, ölecek ölecek. Abi ölecek ölecek.
Bir dakika dur.
Ölecek ölecek. Sıkıştım. Ölecek ölecek. Ölecek abi. Ha öldü. Kendi kendine öldü. Anne kurtar beni buradan Ali Mert. Ali Mert sıkıştım kurtar.
Bir dakika dur.
Ha tamam çıktım.
Geliyorum.
Çıktım.
Dur düşeceğim.
Lan sen bana yardım ederken ben ölüyorum lan.
Oğlum ben ne yapacağım? Benim bir kalp bir barım kaldı. Onu da bitiremiyorum lan.
Oğlum ben pancar yedim lan.
Abi zombi gelmiş, ölüyorum. Yarım kalbim var.
Yürü git yürü git. Yürü git sen.
Evdeyim. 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 Evdeyim.
Demir kılıçla saldırıyorum direkt.
Evdeyim.
Ya var ya ben bu durumumuzda yani.
Öldürdüm abi. Çok sinir oldum ya.
Abi sen orada bitrot vardı. Bitrot falan atsana.
Ne bir trotum abi.
Senin canın kaç?
Abi sabah oluyor, çok iyi. Tamam benim canım 4 de.
Abi sen al o zaman abi orada bir besin. Biri bana vurursa hüplerim.
Öyle ölsün. Aa çok iyi çok iyi çok iyi. Abi ben bütün pancarları alacağım.
Al abi bütün pancarları bana getiriversene.
Bulabildim.
Bir tane tek, hayır iki tane gerekiyor bana pancar.
He oldu hepsini ye.
İki pancar. Hepsini sen ye geri kalanını.
Ha tamam.
İki tane gerekiyor.
Çünkü zaten 3 tane bulabildim.
O zaman açlık barım doluyor iki tane yediğim zaman.
Tamam ben bir tane yerim ya, sorun değil.
Geldim abi sana. At bana. At bana.
Gel abi. Oğlum, üç... Ha bende 2 tane pancar var.
Abi at bana, at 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 at.
Oğlum sen, bende 2 tane pancar var.
Ver at bana onları. Take you.
Aa. Ne pancarım yok işte.
Dolar mı?
Abi sabah oluyor, gidelim bence.
Dur lan, doldu mu lan benim canım?
Ha pancar öyle.
Doluyor mu? Ha doluyor, tamam benimkiler. Benim canım doluyor.
Benim de olmuyor lan.
Ben vallahi evde biraz daha bekleyeceğim.
Oğlum bende 6 tane pancar var. Tamam benim de dolar.
Evdesin değil mi?
Hayır. Aa, abi benim açlık barım full oldu.
Ha. Benimki de full. Abi bekle canımızın dolması.
Yavaş koşacağım.
Abi gördüm, aşkı gördüm. Gördüm Aşk-ı Memnu.
Aa vallahi mı? Vurma lan.
Vuruyorum lan.
Ya vurma ya.
Yaşantınızı keseceğim lan sizin.
Lan vurma çocuk.
Aşık mı oluyorsunuz? Bu köyde aşık olmak yasak.
Yasak değil.
Abi adam kaçtı.
Neyse abi ben eve gideceğim artık ya.
Adam kaçtı gitti, yazık ya.
Ben burada biraz daha duramam.
Tamam ben de geliyorum.
Pancar ister misin?
Valla ben şuradan pancar tohumları alıyorum.
Tamam abi.
Ne kadar tohum o kadar iyi.
Aynen benim de canım şu anda 2 boşluk var tek.
Nasıl diyorum lan ben?
Abi ben gidiyorum şu anda.
Bir dakika dur, beni bekle. Abi kaybolursak yolda falan beraber.
Arkadaşlar. Üf, abi yünleri aldım mı? He, tamam ben aldım.
Tamam bir dakika. Bir yemekleri falan alayım buradan. Alayım hepsini. Tamam geliyorum. O köyde bir şeyler götürelim. O köyde...
Abi bir dakika. De şey. Oha canım gitti. Abi açlıklarım benim gene gitmeye başladı. Heh tamam. Abi pancarlar bitti bende.
Tamam bitsin. Olsun.
Ben biraz yana doğru gideceğim. Çünkü eğer bir tane daha varsa yatak yapabiliriz nasıl olsa.
Tamam bir dakika geliyorum ben. Neredesin sen?
Arkadaşlar ikinci bölümde yapacağız dedik ama köy bulunca işte işler değişti.
Abi sen neredesin be? Göremiyorum ben seni.
O ben vallahi bir yere gittim. Ya köyün sağına doğru gittim.
Ben abi köye gidiyorum.
Yağmur yağıyor lan.
Enderman vardı. Ne?
Yağmur yağıyor.
Neredesin?
Benim olduğum yerde yağmur yağıyor.
Tamam dur. Şu benim gittiğim tarafta değil mi?
Sen de yağıyor. Aynen abi.
Benim gittiğim taraf. Aa bende de yağmur yağmaya başladı arkadaşlar. O kadar güzel efektler falan. Aa gördüm seni, geliyorum koşarak.
Tamam abi.
Zaten benim canım azalmış.
Ulan hiçbir şey yokmuş. Aa inek inek. Tamam abi inek. İnek o.
Vallahi abi o zaman köyü falan
Abi inek eti bana çok lazım.
bana da. Yani bana değil de.
Ha çok lazım.
Sen yemek sıkıntın varsa. Bende 4 pancar var.
Var abi çok var.
Ben bunlarla doyururum karnımı.
Ben doyamam işte. Benim pancarım yok.
İçimiz dışımız pancar oldu be.
Gel lan buraya.
Orada odun falan varsa alırım yani.
Odun yok abi ya. Nereye çıktın tamam. Nereye işimize yaramaz artık ama.
Tamam neredesin?
Ha tamam abi, ben çok güzel 6 tane inek etim var benim.
Ha gördüm seni.
Lan sen deri zırh deri zırh dolaşıyorsun herhalde.
Nasıl lan?
He altınmış doğru.
Yo abi gözlüğümü takmışım. Sonra havalarımı açıyorum.
Lan oğlum o skin'i, o karakteri ben sana buldum be, çok konuşma. Ha tamam abi, benim canım fullendi de 4 tane inek eti yemek zorundayım. Hadi abi biz evimize gidelim artık ya.
Dur lan. Ha tamam o zaman gel. Beni takip et.
Niye? Ben biliyorum yolu.
Lan. Biliyor musun? O zaman sen beni, ben seni takip edeyim. Hadi lan.
Tamam.
Okularım lan seni.
Abi ver oku ya.
<laughs> Al abi iki ok var zaten, çok bir şey değil.
Tamam ben de tek tane oku. Ya versene.
Oğlum ha okula tutacağım değil mi?
Ya. Bile bile yapıyorsun değil mi Mert?
Al abi. Hadi gidiyorum ben.
Tamam ben de gidiyorum.
Göçebe hayat budur.
Ya öf ki senin göçebenine ya.
Arkadaşlar hiç yani göçebe hayatı nasıl yaparız? 10. bölümde 20. bölümde falan yaparız yani.
He 10. 20. Çüş. Lan ben göçebe hayat diye bir şey yapmayacağım ben bu survival'da.
Neden o zaman ben kaçar giderim.
Fali Mert ya sinir etme.
İstiyor musun? Kendi hayatımı kendim sürerim.
Ama.
İkimizin bir kardeşi varmış ama nasıl beraber olacakmış? Oğlum havaya neden bakarak gidiyorsun?
Abi çünkü biraz duruyor.
Sana sprint yapayım mı? İstiyor musun?
İstemiyorum.
Pardon pardon pardon.
Lan. Abi gel buraya.
Pardon.
Gel buraya.
Demirle vurma. Demirle vurma.
Aa! <laughs> Tamam gel.
Demirle vurma. Demirle vurma.
Okla vurdum işte.
Oha uçurdun lan beni.
<laughs> Abi okla vurdum ama. Çünkü hızlı koşarak vurdum ben.
Aa. Ya biz burada neden?
Aa, akasya ağaçları.
Ne?
Tamam çok güzel.
Dur ben şuradan şey toplayacağım.
Abi akasya ağacını topla.
Oh ne güzel koşamıyorum artık.
Abi al gel ye. Et var bende.
O. Tamam geliyorum. O ete koşa koşa geleceğim.
Attım.
Geliyorum.
Gel abi.
Geliyorum. Koşarak geliyorum.
Gel abi.
Aldım etlerini. Thank you.
Hoppala zumbala.
Şurada bir yerde bizim köy.
Abi kömür buldum.
Ne?
Beni koru.
Nasıl lan? Oğlum bura.
Oğlum beni koru.
Oğlum var ya. Atladım abi.
Ya tamam. Koruman gerekiyordu. <gasps> Lan ölüyorum.
Ne oldu lan? Lan abi üstünü neden kırdın?
Abi bloğu kır. Üstündeki bloğu kır. Oh. Lan.
Deli misin?
Pardon 12 dakika olmuş abi ya. Tamam bugün bu seferlik 15 dakika olsun bari.
Neredesin oğlum? Bak gel. Bak abi parkur lan bura.
Oğlum tam 15 dakika olması gerekiyor ama ha.
Tamam. Aman tam olsun olmasın. Şurada bir yerde bizim köy.
Abi bir tane daha kömür buldum ben abi.
Ne?
Bir tane daha kömür buldum.
Al abi o kömürü. Ben bu arada kaktüs falan toplayacağım.
Kaktüs ne işe yarar ki?
Hiç süs falan.
Ben öyle süsü seven birilerdenim.
Tabii tabii.
Tabii Minecraft'ta yani. Gerçek hayatta en süsün sesini bile anlamam. Yani. Kaktüs yenir mi?
Abi bende 9 tane taş var, çok güzel. Ha.
Sana bir soru soracağım. Kaktüs yenir mi?
Ya nasıl yersin?
Yiyesi gelenler yer. Abi bak şu madene girsene.
Niye?
Senin üstünü kapatayım. <laughs> Hayır, hayır.
Lan.
Canım az yapma.
Tamam abi gel gidelim. Ya akasya ağaçlarının yanındaydı değil mi? Sağındaydı.
Yakında bir yer. Abi orada değildi. Gel gel orada değildi. Şu taraftaydı.
Ha tamam.
Köyü biz dümdüz gittiğimizde bulduk ya.
Ha doğru lan.
Burada şu benim tarafımda bir yerdeydi.
Aynen abi diğer taraf. Abi su olması gerekiyor bak.
Ne? Ha biliyorum biliyorum gel.
Emin misin bu tarafı?
Abi ben koşamıyorum.
Ben de.
Abi domuz var.
<coughs> Oğlum ancak ben zehirlettim ya sonunda.
Domuzcuk gel buraya. Abi zehirli et yersen şimdi bir öleceğim.
Oğlum yok ya şuradan.
Yağmur yağıyor abi çölde.
Emin misin?
Tabii canım baksana.
Ay ay olsun.
Oo kokutuyorsun ya. Ya ne kadar kötüsün, ne kadar pis bir insansın ya.
Kim lan?
Ya kokutuyorsun lan etrafı baksana.
Lan oğlum bak git. Öf şimdi bir çakacağım.
Gel bana doğru gel. İsmimi görürsün. Burada bir yer var o zaman köy.
Abi odun yapıyorum ki bu ekmek yapayım kendime.
Ya tabii canım ben de ekmek yapacağım.
Ha. Sende buğday var mı?
O ver tabii bir sürü var.
Kaç tane?
27.
Oha! Lan ben ancak 2 tane ekmek yapabildim.
Ben var ya 9 tane yapabiliyorum.
Lan oğlum bari bir tane ver lan. Ben sana hep yemek verdim.
Oğlum. Tamam tamam atacağım. Neredesin?
Pişikle yanarsın anca.
Dur önce yiyeyim biraz.
Abi 2 tane yesen yeter. Aa. Hadi kaç tane ekmeğin kaldı?
Tamam.
2.
Bir tane daha yiyeyim. Al bakalım.
Tamam bana 2 tane ver.
5 tane attım. Al.
Neredesin? Ha tamam.
Al lan hadi gidiyoruz şimdi.
Aynen abi. Demir kılıç.
Şurada bir yerde bak bizim köy.
Hepinizi döverim lan. Aa inek.
Köy.
Tamam bir dakika inek.
Tamam al abi o ne?
İnek. Abi crafting'i alalım.
Abi craft boş ver.
Ya işimize yararsa?
Ya yok ya. Yaramaz yani büyük öyle çubuklar.
Abi al sen ya.
Yok yok ben gittim bile.
Tamam gerek yok diyorsun.
Aa koyun.
Abi al onu. Bırak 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 bırak. Bırak bırak bırak. Lan bırak diyorum ya.
Aldım tamam.
Neyse.
Hadi gel. Bak köy biraz bu tarafta olması lazım köyün.
Hani nerede abi köy? Abi su. Su işte tamam. Çok güzel.
Yakında o zaman. Bak şöyle şey sınırında. Çöl sınırında tam köy.
Aynen oğlum.
Ne?
Bugünlük videoyu bitirelim arkadaşlar.
Tamam. Köyü bulunca devam ederiz biz.
Aynen abi.
Yani
Siz sıkılmayın diye.
ha, yani yolda falan çok eğlenceli şeyler konuşmuyoruz.
Aynen. Yani. Neyse arkadaşlar bugün bu kadar. İyi günler arkadaşlar.